Rüyada beyaz gelinlik görmek genellikle hayırlı ve güzel gelişmelere işaret eden olumlu bir rüya olarak yorumlanır. Diyanet kaynaklarına göre beyaz gelinlik, saflık, temizlik ve yeni başlangıçların sembolüdür. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında önemli ve olumlu değişiklikler yaşayacağını, huzur ve mutluluğa kavuşacağını gösterir. Özellikle bekar kişiler için bu rüya, yakın zamanda hayırlı bir evlilik yapacaklarına ve mutlu bir yuva kuracaklarına işaret edebilir. Evli bir kişinin rüyasında beyaz gelinlik giymesi, evlilik hayatında huzurun ve mutluluğun artacağına, eşiyle arasındaki sevgi bağlarının güçleneceğine delalet eder. Aynı zamanda bu rüya aile içinde güzel ve hayırlı haberler alınacağını da gösterebilir. Rüya sahibinin maneviyatının güçleneceği, iç huzura erişeceği ve ruhsal olarak arınacağı anlamına da gelebilir. Bazı yorumculara göre rüyada beyaz gelinlik görmek, kişinin hayatında yeni bir sayfa açacağını, geçmişteki üzüntü ve sıkıntıları geride bırakacağını işaret eder. Eğer rüya sahibi bir iş ya da eğitim konusunda önemli bir karar verme aşamasındaysa, bu rüya onun doğru yolda olduğunu ve başarıya ulaşacağını gösterir. Aynı zamanda bu rüya kişinin dualarının kabul olacağına ve hayırlı bir kısmetin karşısına çıkacağına da işaret edebilir. Ancak rüyada gelinliğin kirli veya yırtık olması bazı sıkıntılara veya hayal kırıklıklarına delalet edebilir. Bu durumda rüya, rüya sahibinin dikkatli olması gerektiğine, bazı engellerle karşılaşabileceğine ve sabır göstermesi gerektiğine yorumlanır. Genel anlamda rüyada beyaz gelinlik görmek, umut verici, hayırlı ve güzel gelişmelerin habercisi olarak değerlendirilir.